Işık hızında mini oyun, combo ve şifreleri çözen kanaldan merhabalar canlar. Ana ekrandayım, gördüğünüz gibi mini oyuna şimdi gireceğiz ama çok önemli bir hatırlatma yapmam, yapmam gerekiyor. Airdrop'umuza çok az kaldı. Mini oyun her gün bir kez geliyor. Her gün anahtarı almak çok önemli. Bir buçuk saatte bir yapamazsak eğer deneyebiliyoruz. Bu hakkı oyun bize tanıyor. O yüzden videoyu ilk önce iki kez en az bitirmeni, mantığı anlamanı, ne tarz ilerlediğimizi anlamanı, ondan sonra denemeni tavsiye ederim. Ben de odaklanarak tam ekran bir şekilde yapacağım. Ana ekranı önünüze koyun. Farklı bir cihazdan, örnek veriyorum, telefondan yapıyoruz. Bilgisayarınızı önünüze koyun. Benle birlikte ana ekrana böyle telefonunuzu tutarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben de öyle yaptım. otuz beş saniyelik dünkü çözümü yirmi yedi saniyede atmış olduk. Lütfen odaklanalım ve bu şekilde çözelim. İyi seyirler. Canlarım, bir mini oyunun da sonuna geliyoruz. Aşağıdan abone olarak bunlara ilk önce faydalanabilirsin. Telegram kanalımızı takip ederek de ilk önce haberlerden haberdar olabilirsin. Hayırlı gecelerin olsun.